Öncelikle merhaba. Podcastlerimizin ikincisini Savunma Sanayist Genel Yayın Yönetmeni Anıl Şahin'le yapıyoruz. Anıl Şahin'le devam ediyoruz. Anıl'la ben kaç yıl oldu? 2 yıl ya da 2 ya da 3 yıl oldu. Anıl'la tanışıyoruz. Kendisini sektörde bayağı başarılı buluyorum. Genç ve girişimci bir arkadaşımız. Yani Anıl'ı tanımayanlar ya da görmeyenler genelde bir 30 yaşlarında biri sanıyorlar savunma sanayist arkasında <laughs> vesaire.
<laughs>
Çoğu kişi de savunma sanayisti bana soranlar tanımadan hani orada 10-20 kişi mi çalışıyor, kaç kişi çalışıyor diye soruyorlar. Hayır, tek kişilik dev kadro diyorum ben Anıl'a. Bayağı da o konuda başarılı buluyorum. Anıl, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İlk önce güzel sözlerin için teşekkür ederim. Tabii Savunma Sanayisi HT'nin faaliyetleri 2014 yılında başladı. 2018 yılında web sitemiz kuruldu. Devam ediyoruz. Tabii tek kişi değilim. Burada bana destek olan çok arkadaşım var. En az 5-6 kişi ile birlikte bu işi yürütüyoruz ama haber anlamında genelde haberleri ben giriyorum. Onlar daha çok işin strateji yazısı konusunda dahiller. Bu şekilde.
Ben de hızını çok beğeniyorum yani. Haber çat düşüyor. En geç 0.50 <laughs> saniye sonra ya da yarım dakikada yayında senin haberler.
<laughs> Eyvallah. Ya haberler konusunda özel bir politikamız var abi. Sadece hızlı ve doğru haber girmeye özen gösteriyoruz. Mümkünse yani haber değeri olan içeriği ilk olarak girmeye amaçlıyoruz. Bu konuda da hani gelen geri dönüşler başarılı olduğumuzu falan söylüyorlar yani genel itibariyle.
Biz nerede tanışmıştık?
Ben tabii ben Antalya, Alanya'da yaşıyorum zaten.
Antalya'da mı? Eurasia
Alanya'da tanışmıştık. Pardon, Antalya'da Eurasia Air Show'da tanışmıştık 2018 yılında.
Evet. Aynen. 2018'de Eurasia'da tanıştık. Bir anda bir servis aracına binerken <laughs> elinde fotoğraf makinesiyle biri karşıma çıktı.
Aynen öyle oldu.
Sen Yusuf Akbaba mısın diye.
<laughs>
Oradan hatırlıyorum. Dediğim gibi ben savunma sanayisi gerçekten beğeniyorum. Hani boş burada benle podcast çekiyoruz diye övgü yağdırmıyorum. Gerçekten çizgisini ve tarzını beğendiğim bir platform savunma sanayisi. Yakın zamanda Savunma Sanayi Başkanı Sayın İsmail Demir'le bir röportaj yaptım. Bayağı güzel bilgiler de verildi. Röportaj hakkında diyeceklerim var mı? İsmail Bey'in dediklerinde senin ayrıca dikkatini çeken ne var? Hani benim dikkatimi çeken Akıncı'nın AESA radarı oldu. Ayrıca Ukrayna'yla yapılacak ortaklıklara değinmesi oldu. Hisar projelerinden de bahsetti. Sen bunları bize biraz açar mısın?
Tabii öncelikle Başkan Bey ile yaptığımız söyleşinin arka planına değinmek gerekirse bir kere ben Savunma Sanayi Başkanlığı'nın basın birimiyle gerçekten çok iyi bir tanışıklığım var. Özellikle Ali Kerem Bey olmak üzere söyleşiye giden yolda çok yardımcı oldular. Zaten sürekli iletişim halindeyiz. Başkan Bey'le de gerçekten çok verimli bir söyleşi yaptık ve kendisi ben biraz erkenden gittim, gözlemledim makam katında. Gerçekten aşırı bir yoğunluğu var. Hatta ya şöyle söyleyeyim, ben girerken başka bir firmanın genel müdürü çıkıyordu. O derece bir yoğunlukta sürekli gündemde. Zaten kendisine de hani belirttim, çok ayrıntılı cevap verdi. Bazı soruları yayına almadık gündem sebebiyle biraz sakıncalı olacağı için. Ama yayına aldığımız sorular bile gerçekten güzel geri dönüşler verdirdi. Tabii Hisar meselesi özellikle çok merak ediliyordu. Söyleşiden birkaç gün önce zaten biz yine Başkan Bey'le Roketsan'la bir araya gelmiştik. Savunma basını olaraktan bir kahvaltı etkinliği vardı. Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci de oradaydı. Yine Hisar'da tabii Faruk Yiğit Bey de oradaydı. Hem Savunma Sanayi Başkan Yardımcımız hem de Roketsan Genel Müdürümüz. O yanıtlamıştı benim orada sordum Hisar'la ilgili soruyu. O zamana kadar aslında sadece Hisar A'nın Hisar A Plus olarak revize edildiğini biliyorduk. O sorduğu soruya verdiği yanıtla birlikte aslında Hisar O'da da benzer bir revizyonun olacağını söylemişti. Biz de bu anlamda Başkan Bey'e bir soru sorduk. Hisar A'da tabii bir ambargo olduğunu söyledi, yine belirtti. Ufak bir ambargo olduğunu, çözülmek üzere olduğunu ve Hisar A'nın Hisar A Plus olarak teslimata çok hazır olduğunu belirtti. Hisar O Plus da tabii zaten 2021 falan hedefleniyordu. O biraz daha sürecektir.
Ya zaten Hisar A'da hani herkesin malumu irtifa ve menzil değerleri NATO'nun kabul etmediği, NATO'nun alçak irtifa olarak değerlendirmediği değerlerdi.
Tabii.
Hani NATO Hisar A ve yani neredeyse Hisar A artı Manpads menzili gibi bir menzildeydi ya da irtifasındaydı. Neredeyse, tam anlamıyla değil ama.
Tabii. Yani orada tabii bizim Kara Kuvvetleri Komutanlığı ben sınıflandırmasını biliyorum. NATO ile ne kadar paraleldir bilmiyorum ama menzil açısından tabii alçak irtifaya giriyor ama o menzil azami menzil mi yoksa ortalama menzil mi o da belli değil. Eğer azami menzilse dediğimiz gibi menzil konusunda sıkıntılar var. Zaten sınıflandırmanın haricinde şimdi Libya'da Vatiye Hava Üssü'ndeki olan olayı herkes biliyor. Kısa menzili geçtim, orada Hawk gibi bir sistem vardı orta menzilde 30-35 kilometre menzili olan. O vuruldu. Nasıl vuruldu? Uçak 50 kilometre menzilde mühimmat attı, vuruldu. Dolayısıyla yani güncel tehdit parametrelerini artık kısa menzil, orta menzil kavramları da değişiyor. Belki ileride 30 kilometre kısa menzile gelecek. Yani geliyor da 15 kilometrelik, 10 kilometrelik bir sistemin menzili şu anda alçak irtifa olarak bu şekilde revize edildiğine göre. Bunların tabii Bir şey acele bir şekilde kuvvetin hizmetlerine sunulması çok önemli. Aynı söyleşi esnasında biz Ukrayna'dan S-125 tedarik edildiğinde daha önce haberini girmiştik ama Başkan Bey'e sorduğumuz soruyla birlikte aslında bunu doğrulamış olduk. Gerçekten de Ukrayna'dan S-125 tedarik etmişiz. Aslında S-125 alımı da S-400 alımı gibi bir acil ihtiyacın sonucunda gerçekleşmiş bir şey. Ve bu da bizim
S-125'in biraz geliştirilmiş, revize edilmiş halini satın aldık galiba.
tabii Ukraynalı bir firma modernize etmiş.
Bizim aldığımız radarlar geliştirilmişti.
Aynen. Ukraynalı bir firma tarafından modernize etmiş halini aldık ve Ukrayna'nın ettiği modernizasyondan dolayı da menzili bir hayli de uzatılmış.
Akıncı AESA radar konusunda neler yapılıyor? Başkan Bey ondan da bahsetti.
Başkan Bey tabii Akıncı ve F-16'da kullanılacak AESA radarı da sorduk. Aselsan tarafından geliştiriliyor. Tabii Aselsan özellikle Çafrat radarı ile birlikte AESA teknolojisine yavaş yavaş hakim olmaya başlamış bir şirketimiz. Türkiye'de de bu alanda en sağlam çalışmayı gerçekleştiren şirketimiz Aselsan. Akıncı'da tabii ya Aselsan'ın geliştirdiği AESA radar sadece hava hava angajmanı için değil, gerçekten havadan karaya görevler için, keşif görevleri için de çok üstün yeteneklere sahip olacağı biliniyor. Bu kapsamda F-16'dan önce Akıncı'da AESA radar görebileceğimizi söyledi kendileri.
Ufak bir parantez açacağım. Bazı arkadaşlar ısrarla kabul etmiyor ama sence Akıncı TİHA SOM füzesi, SOM-J ve SOM-A atabilecek mi?
Ya, gövde altı silah istasyonunda ben SOM-J özellikle entegre edileceğini duymuştum zaten. SOM'u geliştiren yerden. <laughs> İmkansız diye bir şey yok. Neden entegre edilemesin? Hatta şöyle de bir şey olabilir. Belki tabii Akıncı'nın birim maliyetini bilmiyorum ama bir F-16'dan daha ucuz oldu. Hem maliyet açısından hem stratejik anlamda belli. Belki tehlikeli bölgede Akıncı'yı bir SOM füzesinin taşıyıcı unsur olarak görürsek Meteksan Savunma'nın kementi de var. Veri bağı SOM için geliştirdi.
Evet.
İşte Akıncı sarf edilebilir bir mühimmat olarak SOM füzesini atar. SOM füzesinin kontrolü uçuş esnasında Barış Kartalı veya F-16 gibi daha uzakta bekleyen başka bir platforma verilir. Bunlar zaten günümüzde ağ merkezi muharebe sahasında da olması istenen çok az ülkenin geliştirdiği veya geliştirmekte olduğu bir kabiliyet.
A merkez harekata değinmişken hatırlarsın Amerika kendi İHA'sından hava hava füzesi attı. Bunu A merkezli harekatla havadaki sahte hedefi vurdu.
Doğru.
Bu çoğu savunma sanayi takip eden arkadaşların gündemi. Ben de geçenlerde şuna değinmiştim. Bizim Akıncı'da hem AESA radar olacak, hem hava hava füzesi taşıma kabiliyeti olacak, Akıncı bu kabiliyetler sayesinde Türkiye'nin hava savunmasına da katkı yapabilir. Özellikle seyir füzelerine karşı hava savunma sistemlerinin radarlarının kör kaldığı noktalarda belli zaman dilimlerinde uçurularak özellikle Ege'de ve de Doğu Anadolu gibi bölgelerde ayrıca bize destek sağlayabilir. Senin bu konuda görüşün ne diye merak ettim şimdi.
Şu an herkes Akıncı'da işte hava hava füzesi olacak dediğim zaman herkes o Akıncı işte nasıl savaş uçaklarıyla mücadele edecek, şu bu diye eleştiri yapıyorlar. Tabii eleştiri çok iyi bir şey. Ben de severim ama unuttukları şu bir nokta var. A merkezli harp diyoruz. Yani Akıncı işte bir F-16 ile bir veya Miraç uçağıyla, Rafael'le falan muharebe etmeyecek.
İt dalaşına girmeyecek. Zaten hani böyle bir tasarımı, hızı, kapasitesi yok zaten böyle bir.
Tabii. Burada ana unsur taşıyıcı bir platformun olması, insan yani pilotunuzun ve zaten az sayıda olan savaş uçağı sayınızın azaltılmaması, riske girilmemesi. Bu kapsamda da ben mantıklı.
Benim şöyle bir tabirim var. Böldüm, özür dilerim Akıncı için.
Estağfurullah.
İstenildiği takdirde havada uçan bir füze bataryası görevi görebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Mobil bir launcher gibi düşünebiliriz yani.
Aynen.
Çok da mantıklı olduğunu düşünüyorum. Burada tabii ağ merkezli harp konusundaki bizim yetkinliğimiz de önemli. Burada Kement gibi bir taktik data linkin ki ben 250, ya zaten son füzesinin menzili 250 olduğu için minimum 250 kilometre menzile sahip olduğu herkes tarafından biliniyor. Benim tahminim biraz daha uzun bir menzile sahip bu Meteksan Savunma tarafından geliştirilen Kement peri bağı. Bu da çok önemli stratejik bir unsur. Çünkü milli taktik data linkinizin olması bambaşka bir şey. Sürekli hani linklerden bahsediyoruz. NATO, Amerika bunlar iyi bir şey ama bizim bölgede çıkar ilişkileri, siyasi ilişkiler çok çabuk değişiyor. Bir gün NATO ile dost, bir gün Rusya ile dost olabiliyoruz. O açıdan iletişim konusunda da elektronik harbe uygun milli sistemlerin geliştirilmesi açısından da çok önemli bir kazanım.
Peki Ukrayna ile motor anlamında yaptığımız çalışmalar konusunda ne dedi Başkan Bey? Hem havada hem denizde motor sistemleri alanında.
Ukrayna ile biz daha önceden de savunma sanayinde bir ilerleme kaydetmiştik. Ancak bu tabii belli bir aşamada benim gözlemim bu. Şiddeti azalmıştı diyeyim ilişkilerin. Ama Başkan Bey de bunu belirtti zaten. Ukrayna'daki bir cumhurbaşkanlığı değişimi oldu. Cumhurbaşkanlığı değişimiyle birlikte kadroların değişimi oldu. Bu gibi unsurlar ister istemez bir belirsizlik hali doğuruyor ve ilişkiler yavaşlıyor. Ancak yeni gelen birimle de hükümetle de güzel bir sinerji yakalandığı gözlemleniyor bizimle Ukrayna arasında. Ve alınan kararlar çok çabuk bir şekilde uygulamaya sokuluyor. İşte Savaş gemisi, insansız hava aracı, motor, hava savunma sistemleri gibi ana unsurlar işbirliği olaraktan belirlendi. Hemen Ukrayna Deniz Kuvvetleri geliyor. Bizim deniz kuvvetlerimizi işte geziyor. Ukrayna'nın Başbakan Yardımcısı yanlış hatırlamıyorsa geliyor. Bizim Türk firmalarımız geziyor. Yetkinlikleri görüyor. İşbirliklerini konuşuyor.
Şimdi Ukrayna'nın iki tane
Ardından bizim Ukrayna'ya gidiyor.
korvet alacağı, birinin Türkiye'de üretileceği, birinin Ukrayna'da üretileceği yönünde iddialar var. Ayrıca son yeni bir iddia düştü. Ukrayna'nın deniz kıyılarını gözetlemek için ek Bayraktar TB2 alacağı yönünde.
Az önce girdik haberine.
Az önce mi girdin haberine?
Aynen.
<laughs> İyi. Çünkü bir de şey var. Bayraktar TB2 için de SAR radarı geliştirildiğini düşünürsek Ukrayna doğru bir tercih yapıyor.
Doğru. Ya şimdi orada şöyle bir durum var. Bir kere Ukrayna'nın karşısındaki ülke Rusya Federasyonu. Yani süper güç. Onun bütçesiyle Ukrayna'nın bütçesinin bir olması, envanterinin maliyet açısından bir olması imkansız. Bu durumda da Ukrayna en akılcı olanı gidiyor ve maliyet etkin ürünlerle kendisini müdafaa etmek için silahlandırıyor. Şimdi Karadeniz'e baktığımız zaman Rusya ile Ukrayna'nın sıcak olduğu alanlardan bir tanesi. Adamlar yani Rusya Federasyonu geldiği zamanında Ukrayna'nın savaş gemilerine el koydu. Çünkü çok küçük çaplı gemilerdi. Rusya Federasyonu elindeki fırkateynlerle, korvetlerle, denizaltılarla mücadele edecek güçleri yoktu. Şimdi Ukrayna'nın muazzam bir özellikle korvet ve fırkateyn sınıfında artı hücum bot sınıfında savaş gemisine ihtiyacı var. Bunların hem denizaltı savunma harbi yapması gerekiyor, hem suüstü harbi yapması gerekiyor, gemi savar füzeleriyle donatılması gerekiyor. İlaveten de en azından kendisini koruyacak düzeyde bir hava savunma harbi yeteneğine sahip olması lazım. Yani çok rollü olmaları lazım. Baktığımız zaman Ukrayna'nın bu anlamda işbirliği yapabileceği 2-3 ülke var. Bunlarda da Türkiye ve İngiltere ön plana çıkıyor. Bizim de şu anda özellikle korvet konusunda zaten önceden de görüşmeler başlamıştı. Korvet ve fırkateyn konusunu görüşüyorlar. Galiba İngiltere ile de biraz hücum üzerine yoğunlaşmış durumdalar. Tabii oradaki durumun ne olacağını bilmiyorum.
Katar da İngiltere'yle hücum bot galiba.
Aynen o şekilde ben de öyle duydum. İlaveten şimdi Ukrayna'daki şöyle de bir durum var. Bizden 2 değil de ben yine 4 adet alacaklarını bekliyorum. Çünkü Ukrayna'nın Başbakan Yardımcısı ilk korvet Türkiye'de, sonrakiler Ukrayna'da tarzında bir açıklama bulunmuş. O yüzden 4 adet falan filan da alım olacağını ben tahmin ediyorum. Bu ilkinin Türkiye'de üretilmesi mevzusu Pakistan'a ihraç edilen ada sınıflarında da olan bir şey zaten.
Evet.
4 korvet aldılar. İkisi bizde, ikisi onlarda. Bu genel bir teamül teknolojik açısından.
Bazı arkadaşlar da burada bir parantez açayım. Hani niye orada da üretiyoruz, niye oraya teknoloji taşıyoruz, bizim ülkeye zararı var diye düşünüyor. Bazen Twitter'da görüyorum bu yorumları, mentionları. Şöyle bir durum var.
Kimse dediğim gibi bizim kara kaşımıza, kara gözümüze bizde iş yapmıyor. Herkes kazan kazan düsturuyla iş yapıyor.
Aynen.
Adam belirli anlamda o geminin kendi ülkesine tersanelerde yapılması şartıyla zaten bu işi bize veriyor ki bununla hem kendi ülkesindeki insanları da belirli oranda bu işten para kazansın hem de düşük oranda know-how alsın. Yani bunlar yıllarca biz de bazı projelerde faydasını gördük. Örnek hani denizaltılarımız Alman lisansıyla üretiliyor. Şu an kendi Gölcük Donanma Tersanemizde mesela yerliliğimiz denizaltılarda mesela çok düşük.
Aynen.
%30 belki yerlidir. %70 Alman ürünüdür ki daha da yerleşiyor. Sonra Milden'le tamamıyla yerli bir yani ya da büyük oranda yerli bir denizaltıya geçeceğiz. Hani bu zaten bizim de kullandığımız bir yöntem. Bu ülkenin bir şey kaybettiği değil, aksine kazandığı bir yöntem. Çünkü belki senin Türkiye'den direkt bir ülkeye bir ürün satma ihtimali yokken Ukrayna'yla yaptığın ortaklık sonucunda adam gelip o Ukrayna'dan alabiliyor senin ürününü.
Kesinlikle. Ya burada şunu da eklemek lazım. Bizim maalesef kamuoyunda böyle bir algı var. Korvet geliştiriyoruz, envanter alıyoruz. Bence muazzam bir yani başarı, çünkü yerli imkanlarda ilk defa yapıyoruz. Kendi envanterimize katıyoruz. Yerli sistemlerde donatıyoruz. Pakistan'a ihraç ediyoruz. Eyvallah. Ama bizim kamuoyunda korvete nükleer füze gibi davranıyorlar. Yani çoğu ülke demeyeyim de Avrupa'daki birçok ülke artık korvet fırkateyn üretiyor. İtalya olsun, Almanya olsun, Fransa olsun ve bu ülkeler biz ilk ihracatı yapana kadar bizim bölgeyi de kapsayacak bir şekilde tekel ülkelerdi. Şimdi orada işleyen bir bant var. Dolayısıyla yetkinlikleri var. Teslimat süreleri muhtemelen bizden çok daha hızlıdır. Ukrayna neden bizden alıyor? Veya neden işte Pakistan geldi bizden aldı? Çünkü biz imtiyazlar veriyoruz. İşte Pakistan'a diyoruz ki bakın iki tanesini sizde inşa ederiz. Size bu teknolojiyi veririz. Kendi silah sistemlerinizin buna entegre edilmesine olanak sağlarız diyoruz. Kazanıyoruz. Bu ihracat başarısıdır. İlaveten Lockheed Martin 80'lerde bize işte F-16'yı biz burada yapacağız dediğimizde kabul etmeseydi bugün TUSAŞ'ta sabit kanatlı alanlarında bu kadar yetkinliğe belki ulaşmamış olabilirdik. Milli Muharip Uçak Projesi'ni bu kadar çabuk başlatamamış olabilirdik. Yine denizaltılarda da aynı mesele var. Şu anda reis sınıfı denizaltılar inşa ediliyor Gölcük Tersanesi'nde. Biz bu sayede Milden projesini belki başlattık. 2030'lu yıllarda belki envantere alacağız. Yani burada algının da kamuoyu nezdinde değişmesi gerektiği kanaatindeyim ben.
Teşekkür ederim Anıl. Ezan da okundu. İlk podcast'imizi de burada sonlandıralım inşallah.
Aynen.
Sen de başka podcast'lerde yaparız, değil mi?
Yaparız abi, ne olacak? Güzel bak, yarım saat olmuş.
Evet, teşekkür ederim.
Ne ara yarım saat oldu?
Yarım saat olmadı. Kayıt 20 dakika oldu. O daha önceki konuşmamız da yarım saat oldu.
Tabii. Yani 20 dakika değil abi. Bak ne ara geçti ben fark etmedim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Kaydı durduruyorum. Sağ olasın.